Sonra da biz karşı çıkacağız. Beraber mücadele edeceğiz. Sizden sadece bir şey istiyorum. İstanbul'u teslim edin. Kentsel dönüşüm nasıl olur? Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya gösterelim.
Ekrem İmamoğlu seçildiği dönemin içerisinde hatırlayın yüz bin konut yapacağım dedi. Kaç konut yaptı?
Öyle bir vaadi var.
Sıfır.
Diyorlar ki kentsel dönüşüm yapacağız. Peki bize, size burada yer yok diyorlar. Siz başka yerlere gidecek. Niye? Buraya pahalı villalar yapacağız. Gitsinler diye ibadet etmese camilerini yıktılar. Evlerini yıkmaya kalktılar.
Diyor ki evlerini yıkmaya kalktılar diyor. Yan tarafta görüyorsunuz evler.
Hı hı.
Camilerini yıkmaya kalktılar diyor. Görüyorsunuz yan tarafta yapılmış olan camilerde. Şimdi bunlar diyorlar ya biz İstanbul'da deprem seferberliği yapacağız.
Hı hı.
Ya arkadaş sen gelmişsin Üsküdar'daki kentsel dönüşüme takoz olmuşsun. Şimdi gelmişsin Esenler'de yapılan altmış bin tane konuta takoz olmuşsun. Bize kalkacaklar depremle ilgili akıl vermeye kalkacaklar. Şimdi bu yapılan evler dört katı geçmeyen, dört katlı yatay mimari dediğimiz son derece güvenli evler. Peki bunlara İmamoğlu niye karşı çıkıyor? Bunun tek bir cevabı var. Vatandaş İstanbul'da AK Parti'yi takdir eder. Vatandaş gittiği yerde ben huzurlu ve güzel bir ev sahibi oldum. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, Allah razı olsun hükümetimizden der. Sırf bunun için engel oluyor.
Sırf bu siyasi hırs uğruna mı?
Bakın, vatandaşlarımızın canları bunların siyasetine malzemesi olması açısından hiçbir değeri yok.
Yani buna inanmak istemiyor insan açıkçası.
Çok net söyleyeyim. Sadece varsa yoksa yere batsın o siyasetleri var. Kimse kusura bakmasın. Bana birisi izah etsin ya. İstanbul deprem bölgesi denilecek. Esenler'de belediye başkanlarımız, Çevre Bakanlığımız altmış bin tane konutun yapımı için mücadele verecek. Bunun dokuz tanesini İstanbul Belediyesi dur diyecek. Niye? Aynısını Üsküdar'da bakın. Üsküdar Belediye Başkanımız ne demiş? Bakın size göstereyim. Tweetini göstereyim. Hilmi Türkmen Bey. Kızıltepe'de iki bin on sekiz adet riskli konutu dönüştürüp tamamını eski sahiplerine teslim ettiğimiz dönüşümü yaparken yüzden fazla dava ve yalanlarla bizi yıllarca geciktirdiler. Ve bugün başka projelerimize de aynı şeyi yapıyorlar. Dönüşüm ve C H P ilişkisi için izleyin demiş koymuş. Görüyor musun? Bakın. Siyaset başka iş, vatandaşın canı başka iş. Cumhuriyet Halk Partisi siyasette bir yere gelebilmek için maalesef vatandaşların canını dahi tehlikeye atan bir zihniyettir. Bunlar hep böyledir zaten. Bunların geçmişi de böyle. Yeter ki bir yere gelelim. Canlar, mallar, insanların hayatları onlar için önemli değil. Gidiyorlar iftiralar atıyorlar. Binlerce iftiralar attılar. Burada da geliyorlar. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Niye durduruyorsun bu projeyi? Ah, bak gelirken size getirdim. Kimmiş bu bölgelerin dava eden kişi?
Tayfun Kahraman.
Buyur. Ekrem İmamoğlu.
Görüyor musun? Davacı Ekrem İmamoğlu. Ey İstanbullu kardeşlerim. Sırf AK Parti buraya gelip de size yapacağı bu konutları engellemek için sizi depremde göçüğün altında mı kalmışsınız, kalmamışsınız bunların umurunda değil. Lütfü Savaş da aynısını yaptı Hatay'da. Geçen top, e, yapmış olduğumuz televizyon programında Duygu Hanım altı tane mahalleyi göstermedim mi?
Hı hı.
Bu altı mahallenin kentsel dönüşümünü Lütfü Savaş durdurmak için kendini parçalamadı mı? O altı mahalle yerle bir. Yere batsın siyasetleri. Hükümetin bir hatası varsa hükümetin de hatasını söyleyebilirsiniz. Ama Ekrem İmamoğlu, Lütfü Savaş, Cumhuriyet Halk Partisi bunlar maalesef iktidar olabilmek için her şeyi yok sayan bir zihniyet. Bakın bu projeleri yine Türkiye e, işte Mühendisler Mimarlar Odası da karşı çıkıyor. O da dava açıyor. Buyurun işte davası burada. Görüyor musunuz? Tevfik Göksu Deprem Komisyonu olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki meclis üyeleri bir soru önergesi veriyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki kaç konut yaptın İstanbul'a? Sıfır. Hangi kentsel dönüşümden bahsediyorsunuz? Siz tam tersi kentsel dönüşümlerin durdurulması için çalışmış olan birisiniz. Bak bunu çok net olarak söylüyorum.
Hiç yapılmamış mı?
Bakın e, şu ana kadar sıfır. Yani e, hemen size şimdi onları tek tek göstereceğim. Önce tabii.
Cevap hakları da var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri bağlanıp cevap verebilirler.
Genel itibariyle genel itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz reklam bütçeleri yerine, yani reklam paralarını e, harcamak için deprem bütçelerini kıstı.
Hı hı.
İstanbulluların paraları bugün Ekrem İmamoğlu'nun reklam paralarına aktarıldı. Ondan ötürüdür ki bugün İstanbul Allah korusun bir depremle karşı karşıya geldiği durumun içerisinde çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya gelecek. Şimdi bunlar Türkiye'ye talipler ve bunlar iktidar olmak istiyorlar. Şimdi öncelikli olarak da programın başı olduğu için bunların bir afişiyle başlamak istiyorum. Bakın deprem döneminde dahi bu yaşadığımız bu zor sürecin içerisinde dahi bir manşet şey billboardlara bir pankart astırdılar. Ne yazıyor? Zor yanında Türkiye'nin yanındayız.
Zor anında Türkiye'nin yanındayız diyor.
Görüyor musunuz? Zor anında Türkiye'nin yanındayız. Şimdi ben bu afişi gördüğüm zaman arkadaşlar bir afişi şöyle tam olarak gösterebilir miyiz Reji? Size rica ediyorum. Evet, böyle komple gösterelim. Şimdi zor anında Türkiye'nin yanındayız şeklindeki bu afişi gördüğünüz zaman zannedersiniz ki sanki İsrail devleti, Yunan devleti kalkmış gelmiş bizim ülkemize yardım etmiş. Bu yardımdan dolayı da bir pankart asılıyor. Mesela siz bu pankartın iç içerisinde milletimizin emrindeyiz, hep birlikte Türkiye'mizin yanındayız gibi bir şey görüyor musunuz? Şunun normal şartlarda altından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaldırsak, buraya Yunanistan'ı yazmış olsak Bu afişte bunu görürsünüz. Niye? Sayın biliyorsunuz İmamoğlu son süreçlerin içerisinde de Yunanistan gezilerini bir hayli arttırdı. Hı hı. Sanki bizim insanımız değilmiş gibi kendisini bir ötekileştirmiş olarak da görebilir. Bunu artık afişlerine de yansıtmaya başladılar. İşleri güçleri reklam. Ne yaptık deprem bölgesinde? Bunların billboardlarını çıkmaya başladı. Ama şimdi bunların gerçek yüzünü size göstereceğim. Yani bunların gerçek yüzünde ne var? Mesela hemen başlayalım. Örnek verelim. Üsküdar'la ilgili bir durum var biliyorsunuz.
Evet.
Üsküdar'da e, belediye başkanı o bölgede bir kentsel dönüşüm projesinin başlatılması için bir mücadele e, veriyor.
Sayın Kılıçdaroğlu da orada bir açıklama yapıyor.
Evet.
Diyorlar ki kentsel dönüşüm yapacağız. Peki bize, size burada yer yok diyorlar. Siz başka yerlere gidecek. Niye? Sahip çıkmaya devam edeceğiz. Herkese, kim ma- mağdursa sahip çıkacağız. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Bizim bir karakterimiz, bir yapımız var.
Evet görüyorsunuz. Sizin bir karakteriniz var evet Kılıçdaroğlu.
Evet.
Sürekli olarak insanlara yalan söyleyerek, insanları kandırarak bir iş yapmaya kalkıyorsunuz. Şimdi Üsküdar Kızıltepe mahallesindeki size kentsel dönüşümle alakalı Kılıçdaroğlu'nun yaptığı konuşmaya getirdim. Hı hı. Ne diyor konuşmada? Buralara diyor villalar yapacaklar. Bu İstanbul Belediyesi altyapısını, Çevre Bakanlığı konutları, belediye başkanı ise oradaki vatandaşı ikna noktasında bir çalışma yapacak. Bu bir üçlü program. Sayın İmamoğlu da diyor ki bu bölgede yani bu yapılacak yerle ilgili bize zimmet çıkacak durumlar var Sayın Başkan. Bir meclisten karar geçirsek de bunu sağlamlaştırsak diyor. Peki diyor belediye başkanı. Hay hay hemen getirin geçirelim diyorlar. Hangi ay oluyor bu biliyor musunuz? iki bin on dokuz Eylül ayı.
Hı hı.
Biz şu an neredeyiz? iki bin yirmi üç Mart ayındayız.
Mart ayında.
İmamoğlu bunu getirmiyor. Yok.
Hala yok mu?
Hayır yok. Bunu getirmiyor. Belediye başkanımız gidiyor tekrar diyor ki ya arkadaş senin burada e, ben e, tekrar söyleyeceğim. Sizin burada diyor Hilmi Bey yaptığınız işi bir an önce bitirmemiz lazım. Vatandaşla anlaşıyoruz. Olmaz diyor. Hayır diyor. Ben bunu getireceğim meclise merak etme diyor. Gene meclise getirmiyor. Aradan bu kadar yıl geçmesine rağmen bu meclise gelmiyor. Belediye başkanı da diyor ki ya arkadaş o zaman ne yapalım? Biz gidelim kendi başımızın çaresine bakalım.
Hı hı.
Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum'la anlaşıyor. Altyapıyı diyor ki Çevre Bakanımız getir ben yaparım. İstanbul Belediyesi insanları ölüme terk edebilir. İnsanları bu şekilde projelerini yapmayabilir. Ben yapayım getir diyor. Bu sefer Sayın Murat Kurum'la birlikte belediye başkanı projeyi yapıyorlar. Şu an üç bin yüz tane konut dönüşümünün yedi yüz tanesini yapmış durumdalar ve teslim ettiler.